Evet, hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte olmak istedik. E, antrenmanımızı hem görün hem daha yakından izleyin istedik. Sağ olsun e, Cihangir Bey de e, organize etti. E, iki tane yeni hocamız katıldı aramıza. Benim isteğimle, e, benim arzumla. E, te- yönetimimize de teşekkür ediyorum. Benim bu arzumu kırmadılar. Tamamen benim isteğimle gerçekleşmiş bir olay. Bize daha fazla güç katacağını düşündük. Buna inandık. Bu şekilde devam ediyoruz. Ayrıca dün de e, ülkemizi çok sevindiren, e, çok mutlu eden e, milli takımımıza yürekten tebrik ediyorum. Çok mutlu olduk, çok mutlu ettiler bizi. E, her zaman milli aralar bir avantaj gibi görünür çalışmak için ama e, bugün, dün ve dünden, e, dünden önce on iki kişiydik. Bugün on dördüz. Altyapıdan da iki oyuncu aldık, on altıyız. İnşallah e, milli takımdaki oyuncularımız da sakatlanmadan dönerse yine e, herkes Perşembe burada olup cumartesi günü derbiye hazır olmaya çalışacağız. Hazır olmaya çalışacağız değil, yüzde yüz hazır olacağız. E, buna inancımız tam. Yeter ki arkadaşlarımız sağlıklı dönsünler. Oyuncularımız sağlıklı dönsünler. E, biz çok ciddiyetle, çok arzuyla çalışıyoruz. Maça kadar inşallah en iyisini e, arkadaşlarımıza, oyuncularımıza verip e, maça kadar en iyi şekilde e, hazır olacağımızı düşünüyoruz.
Soru alabiliriz bir tane varsa.
Hocam zor bir görev üstlendiniz. E, periyotta uzun ilk maç derbi maçı. Siz de futbolculuk döneminizde her maç kendinizi kanıtlayacak şekilde performans sergilediniz.
Hı hı. Evet.
Aslında sekiz dokuz maçlık bir performans var Beşiktaş adına önünüzde.
Evet. Hı hı.
Her maç ayrı ayrı değerlendirecek.
Evet.
Nasıl geçecek? Nasıl bir görev sizin için bu?
Söylediğiniz gibi benim e, futbolculuk hayatımda da hep zorluklar vardı. Allah'a şükürler olsun ki hep de zorlukların üstesinden geldik. E, ama bu başka bir görev, başka bir e, tanım, başka bir pozisyon. Ama ben yine kendime e, güveniyorum. Ekibimize güveniyorum. Futbolcu arkadaşlarıma yürekten güveniyorum. Camiamıza yürekten güveniyorum. Tabii ki de zor şey ama zorları başarırsan e, bazı yerlere gelebiliyorsun. Bazı şeyleri ortaya çıkarabiliyorsun. Yani ben rahatım. E, en önemlisi oyuncu arkadaşlarımıza, oyuncularımıza güvenim sonsuz. O yüzden çok rahatım. Tabii ki de görevimin bilincindeyim. Bu pozisyona layık olmaya çalışıyorum. Koca bir camiayı temsil ediyorum. Her şeyin farkındayım. Hiç merak etmeyin. Ama e, benim en büyük güvencem e, oyuncularımız. Ben onlara yürekten güveniyorum.
Hocam e, antrenör ekibine katkı sağladınız. Modric ve Lucas Hoca neler aktarırsınız?
Onlar, e, onlarla yakından tanıdığım isimler. E, her zaman iletişim halindeydim. Hatta geçen sene Marsilya Lille maçı, Lille Marsilya maçına gittiğimde de e, Hari ile orada görüşmüştüm. Kendisi Tudor'la birlikteydi. E, Her zaman bir iletişim halindeydim. Onlara da teşekkür ediyorum. Onlara olan davetimizde hiç ikiletmeden burada oldular. E, bu da kulübümüzün, camiamızın büyüklüğünden geliyor. Bu, bunun için de ayrı mutluyum. Ama e, hiçbir spekülasyona e, gerek yok. Her şey benim isteğimle oldu. Onlar bize azıcık bile bir güç katsa bizim için çok değerli. Alacağımız bir bilgi, bir artı bizim için çok değerlidir. O yüzden e, şu an için her şey olumlu yönde gidiyor.
Hocam Gedson'dan Salih e, der, derbiye.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Son olsun. İnşallah e, yetişebilirler. Sağlık ekibimiz yetişmeleri için ellerinden geleni yapıyorlar. Yetişirlerse çok mutlu oluruz. Yetişmezlerse de mutlaka onların oynayını, onların yerine oynayacak oyuncular Beşiktaş'ın oyuncusudur. E, sahaya sonuçta on bir kişi çıkacağız. Ben her şeyden dolayı hem umutluyum hem mutluyum. Yetişirlerse çok mutlu oluruz. Yetişmezlerse de onların yerine oynayacaklar. Mutlaka gereğini yapacaktır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Beşiktaş teknik sorumlusu Burak Yılmaz Galatasaray derbisi öncesi açıklamalarda bulundu. Biz basın açık antrenmandan notlarımızı aktarmaya devam edelim Ceyda. Siyah beyazlı futbolcular az önce yeşil zemine, antrenman sahasına geldiler. Milli ara sonrasında Galatasaray deplasmanına çıkacak Beşiktaş. Antrenman öncesinde Burak Hoca, Burak Yılmaz hem takımdaki son durumu hem teknik ekibe katılan iki yeni isim Hari Vukas ve Toni Modric ile alakalı bir bilgilendirme yapmış oldu. Biz takımdan son notları aktaralım. Beşiktaş'ta şu sıralarda gerçekleşen sabah antrenmanında dört isim Salih Uçan, Gedson Fernandes, Eric Bailly ve Mert Günok çalışmalarını bireysel olarak sürdürüyor. Tayyip Talha ve Emrecan Uzunan antrenmanda yoklar. Tabii milli ara olması sebebiyle oyuncu sayısının da az olmasından kaynaklı altyapıdan da iki isim Yakup Arda Kılıç ve Mustafa Hekimoğlu Beşiktaş'ta şu anda A takımla beraber antrenmanda bulunuyorlar. Notlarımıza geçelim. Beşiktaş İstanbulspor'u iki sıfır mağlup ederek milli araya üç puanla girmişti ve siyah beyazlı ekip Fenerbahçe'nin sekiz puan gerisinde Süper Lig'de, Trendyol Süper Lig'de dördüncü sırada yer alıyor. Bu anlamda Galatasaray maçı sezonun henüz ilk haftaları olmasına rağmen Beşiktaş için çok kritik bir maç olacak. Hem zirveden kopmamak hem puan farkının açılmaması ve tabii bu kötü dönemde camianın içerisinden geçmiş olduğu bu sancılı süreçte bir nebze olsun moral ve umut olabilmesi için Beşiktaş derbisi büyük önem taşıyor. Galatasaray derbisi büyük önem taşıyor, özür diliyorum. Sakatlıkları devam eden ve durumları merak edilen isimler var Beşiktaş'ta. Adana Demirspor deplasmanında sol dizinden bir sakatlık yaşamıştı Mert Günok. Sonrasında deneyimli filebekçisi Sahalardan da uzak kalmıştı. Ersin Destanoğlu'na formayı bırakmıştı, kaptırmıştı. Mert'in tedavi süreci devam ediyor. Bugün az önce de ifade ettim. Bireysel olarak çalışmalarını sürdürüyor Mert Günok. Takımla beraber şu anki antrenmanda yer almıyor. Sağlık ekibi de yoğun bir mesai harcıyor Mert'in derbiye yetişmesi için. Maç gününe kadar yüzde yüz hazır hale gelmesi bekleniyor Mert'in. Şu an sakat futbolcular arasında derbide forma giyebilmesi için Mert Günok nezdinde, tüm sakat isimler nezdinde yoğun bir mesai var. Diğer sakat isimlerle devam edelim. Beşiktaş'ta en çok durumu merak edilen oyuncuların belki de başında Gedson Fernandes geliyor. Gedson Fernandes'in bir omuz sakatlığı vardı. Bu omuz sakatlığını atlattıktan sonra Portekizli oyuncu Lugano maçı öncesi, Konferans Ligi'ndeki Lugano maçı öncesi ayak bileğinden bu kez antrenmanda bir sakatlık yaşamıştı ve sakatlığı sürüyor Gedson Fernandes'in de. Omuz sakatlığı sebebiyle Kayserispor, Adana Demirspor, Konyaspor ve Lugano maçlarını kaçırmıştı Gedson ve son olarak da İstanbulspor maçında da yine forma giyememişti. Maçı stadyumdan takip etmişti Gedson Fernandes. Galatasaray derbisinde oynamayı çok istiyor. Gelen bilgiler, takım içerisinden gelen bilgiler bu yönde. Gedson derbide sahada olmayı çok istiyor. Bununla alakalı durumu, son durumu ilerleyen günlerde netlik kazanacak Gedson Fernandes'in de. İstanbulspor maçında da iki isim, Salih ve Eric Bailly sakatlık yaşayarak oyunu terk etmek zorunda kalmışlardı. Salih'in sonrasında bir M R'ı çekildi. Adalesinde gerilme ve ödem tespit edilmişti milli futbolcunun. Tedavisi sürüyor Salih Uçan'ın da. O da çalışmalarını şu anda bireysel olarak devam ediyor. Salih'in derbiye yetişme ihtimali biraz düşük. Ama teknik ekibin, sağlık ekibinin daha doğrusu Salih Uçan için de yoğun bir mesaisi söz konusu.
Görevinden ayrıldı. Bunu ifade edelim ve yola Burak Yılmaz.
Ve Eric Bailly ise şu an için çok büyük bir problemi yok Eric Bailly'nin. Onun derbide sahada olmasını bekliyoruz. Sırtından yaşadığı bir sakatlık vardı İstanbulspor mücadelesinde. Şu an takımla beraber antrenmanda yok Eric Bailly'de ama onun durumu bu sakat isimler oyuncular arasında şu an için sahada bulunma ihtimali, derbide sahada bulunma ihtimali en yüksek isim Eric Bailly. Bir de Gana milli takımından sakatlığı sebebiyle dönen bir isim vardı Beşiktaş'ta, Daniel Amartey. O dünkü ilk derbi antrenmanında takımla beraber çalıştı. Amartey dün sahadaydı. Onun herhangi bir problemi bulunmuyor. Sakatlığı sebebiyle milli takım kadrosundan çıkartıldı ama İstanbul'a döndükten sonra Amartey takımla beraber çalışma konusunda herhangi bir problemi yok. Çalışmalara katıldı. Derbi hazırlıklarını sürdürüyor Beşiktaş. Sabah antrenmanından siyah beyazların canlı görüntüleri ekip arkadaşım Barış Seven'le beraber Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden aktarıyoruz. Beşiktaş'ta teknik ekibe geçelim. Burak Hoca ile devam edelim, Burak Yılmaz'la. İlk maçını İstanbulspor karşısında kazanmıştı Burak Yılmaz, genç çalıştırıcı ve önünde bir Galatasaray derbisi var Burak Hoca'nın da. Ezeli rakibini yenip derbiden galibiyetle, zaferle ayrılıp aslında bir anlamda Burak Hoca da rüştünü ispat etmek istiyor. Ekibiyle ilgili çalışmaları vardı. Az önce yayınımızın başında kendisi de açıklamalarda bulundu Burak Yılmaz'ın. İki yeni isim ekibine katıldı. Hari Vukas yardımcı antrenörlük görevine geldi Beşiktaş'ta. Toni Modric ise atletik performans antrenörlük görevine getirildi. İki isim de hem Vukas hem de Modric daha önce ülkemizde Igor Tudor döneminde Galatasaray'da görev almıştı. Vukas son olarak yine Igor Tudor'la beraber Fransa Lig birde Marsilya'da görev aldı. Toni Modric ise ülkesi takımlarından Hajduk Split'te görev almıştı. Bundan sonraki süreçte her iki isim de hem Vukas hem de Modric, Toni Modric çalışmalarına Beşiktaş teknik ekibinde, Burak Yılmaz'ın ekibinde devam edecek. İki Hırvat isim Beşiktaş'ın teknik ekibine katıldı. Olağanüstü bir süreçten geçiyor Beşiktaş. Seçimli genel kurula kadar olan süreçte Beşiktaş Kulübü'nün de yapmış olduğu açıklamada görevi Burak Yılmaz devam ettirecek. Burak Yılmaz bu seçime kadar olan dönemde görevi devraldı. Seçim sonrasında tabii ki teknik direktör konusunda Beşiktaş'ta da hem başkan adayları hem yeni gelecek olan yönetimin mutlaka yeni yol haritaları olacaktır ama şu an Beşiktaş Kulübü'ndeki planlama, mevcut yönetim Ahmet Nur Çebi ve ekibinin planlaması seçime kadar olan, Aralık ayına kadar olan bu süreci teknik sorumlu olarak Burak Yılmaz'la geçmek.
Haribukas az önce Burak Hoca, Burak Yılmaz'la beraber uzun bir diyalog içindeydi. Beşiktaş'ta yayını yeni açan izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz olabilir. Ben bir kez daha tekrar edeyim. Siyah beyazlı ekip Galatasaray derbisi hazırlıklarını sürdürüyor. Şu anda antrenmanda olmayan oyuncular var Beşiktaş'ta, eksikler var. Salih Uçan, Gedson Fernandes, Eric Bailly ve Mert Günok çalışmalarını bireysel olarak devam ettiriyor bu dört oyuncu. Tayyip Talha ve Emrecan Uzunan uzun süreli sakatlıkları devam ediyor iki oyuncunun da. Yakup Arda Kılıç ve Mustafa Hekimoğlu Beşiktaş'ta iki genç oyuncu altyapıdan A takıma bugün bu antrenmanda A takımla beraber çalışıyorlar. Beşiktaş'ta milli mesaide olan isimler de var tabii. Hızlı bir şekilde onları da aktaralım. Cenk Tosun, A Milli Futbol takımımızın Hırvatistan ve Letonya maçları için aday kadrosuna çağrılmıştı. Cenk şu anda milli mesaide, milli görevde. Demir Ege Tıknaz Beşiktaş'ın ve Türk futbolunun genç yıldız adaylarından birisi. O da Ümit Milli takımımızın aday kadrosunda Demir Ege Tıknaz. Semih Kılıçsoy ise U on dokuz milli takımının kadrosunda. Yabancı futbolcularsa, milli takımlarına giden yabancı futbolcularsa şu şekilde: Amir Hadziahmetovic Bosna Hersek'le milli takım mesaisini sürdürüyor. Arthur Masuaku ve Jackson Muleka Demokratik Kongo milli takımının aday kadrosuna çağrıldılar. Bahtiyar Zaynutdinov Kazakistan, Milot Rashica ki dün Rashica Kosova milli takımı ile beraber iki gol bir asistlik performansı vardı Andorra karşısında Rashica'nın. Kosova'nın galibiyetinde öne çıkan isimlerden birisi Rashica oldu ve Vincent Aboubakar da yine Kamerun milli takımı ile beraber o da milli mesaide. Beşiktaş'ta şu an antrenmanda olmayan isimler, sakatlıkları dışında milli mesaide olup bugünkü çalışmada olmayan isimler de bu yöndeydi. yirmi bir Ekim Cumartesi günü Rams Park'ta Galatasaray'a konuk olacak Beşiktaş. Sezonun Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında kozlarını paylaşacak iki ekip. Beşiktaş bu derbiyi kazanarak hem zirveden kopmamak hem de az önce ifade ettiğim gibi bu zorlu süreçte, zorlu dönemde camiaya da bir nebze olsun moral ve umut aşılamak, depolamak istiyor Beşiktaşlı futbolcular. Çalışmalar devam ediyor. Burak Yılmaz, teknik sorumlu Burak Yılmaz yönetiminde Beşiktaş çalışmalarını sürdürüyor. İstanbulspor'u iki sıfır mağlup etmişti siyah beyazlar milli ara öncesinde.
Vincent Aboubakar ve Raşit Ghezzal o karşılaşmada golleri atan isimlerdir. Raşit Ghezzal çok uzun bir aradan sonra bir resmi karşılaşmada gol sevinci, gol mutluluğu yaşamıştı. Tabii ki Beşiktaş eğer şampiyonluk yarışının içerisinde olacaksa, şampiyonluk mücadelesi verecekse Raşit Ghezzal'a çok ama çok ihtiyacı var. Onun sağlıklı olmasına, iyi performansına Beşiktaş takımının çok ihtiyacı var demek yanlış olmaz. Tayfur Bingöl bu antrenmanda, o da şu anda sahada. Tayfur'la ilgili de şöyle bir belki parantez açmakta fayda olabilir. Transfer olduktan sonraki süreçte Beşiktaş'ta ikinci döneminde Tayfur çok fazla forma şansı bulamamıştı ama o da İstanbulspor maçında oyuna Salih Uçan sakatlandıktan sonra girmiş ve o da ortaya koyduğu performansla aslında enerjisiyle, kattığı dinamizmle dikkat çekmişti İstanbulspor mücadelesinde. E, Salih'in bir sakatlığı söz konusu Beşiktaş'ta, Gedson'un da bir sakatlığı var. E, Galatasaray derbisi için iki ismin de yetiştirilmesi için tüm çalışmalar, sağlık ekibi bu anlamda bir seferberlik içerisinde ama e, Tayfur'la ilgili de tabii ki bir B planı söz konusu Beşiktaş'ta. Orta sahada derbide forma giymeye aday isimlerden birisi de Tayfur Bingöl Beşiktaş'ta. Demir Ege Tıknaz yine o da hem Şenol Güneş döneminde Demir Ege hem de Burak Hoca'nın ilk maçı olan İstanbulspor maçında forma giydiği, aldığı süreleri çok iyi değerlendirdi Demir Ege de. Bu anlamda sezon başında ona verilen şansı ben geride kalan sürede teknik ekipten aldığımız bilgiler doğrultusunda iyi kullandığını düşünüyor teknik ekip ve Demir Ege ile ilgili de şu an için hakim olan düşünce, fikir oldukça pozitif. Uzun yıllar Beşiktaş'ın faydalanmayı düşündüğü bir oyuncu Demir Ege Tıknaz. O şu anki antrenmanda yok. Milli mesaide Ümit Milli Takım'ın aday kadrosuna çağrılmıştı Demir Ege Tıknaz. Milli mesai dönüşü, o da derbi hazırlıklarında yerini alacak siyah beyazlarda. İki ismin katıldığı bilgisini bir kez daha tekrar edeyim Ceyda. Ufak ufak biz burada yavaş yavaş yayınımızın da sonuna gelmek üzereyiz. Beşiktaş antrenmanında iki yeni isim Burak Yılmaz'ın ekibine katıldı siyah beyazlarda. Hari Vukas ve Toni Modric, iki isim de daha önce Igor Tudor döneminde Süper Lig'de Galatasaray'da görev almıştı. Tudor'un ekibinde yer aldığı iki isim de daha önce. Vukas, yine Hari Vukas son olarak Tudor'la beraber Marsilya'da görev yapmıştı. Toni Modric ise Hırvatistan Ligi ekiplerinden Hajduk Split'te son olarak görev aldı. Bugün itibariyle hem Hari Vukas hem de Toni Modric Burak Yılmaz'ın ekibinde yer alacaklar. Bundan sonraki süreçte Beşiktaş'ta çalışmaya devam edecek. İki Hırvat isim Beşiktaş'ta teknik ekibe katıldı. Burak Hoca'nın yönetimden talebi doğrultusunda bu iki isim Beşiktaş'ta görev almaya bugün itibariyle başladılar.
Bu bilgiyi de ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için bir kez daha tekrar etmiş olalım. Beşiktaş'ta Nevzat Demir tesislerinde bugün Beşiktaş Galatasaray derbisi hazırlıkları kapsamında ikinci gün dün siyah beyazlar üç günlük iznin ardından çalışmalara başlamıştı. Perşembe günü dün itibariyle Beşiktaş'ta derbi mesaisi başlamıştı. Bugün sabah antrenmanındayız. Günde iki antrenmanda Beşiktaş çalışmalarını sürdürüyor. Biz burada Ümraniye'den notlarımızı paylaştık. Ceyda, yavaş yavaş noktalıyoruz. Beşiktaş'ın sabah antrenmanındaydık. Ekip arkadaşım Barış Seven'le beraber notları buradan yansıyanları size aktardık. Biz sözü tekrardan size bırakalım.
Yıldız'a kolay gelsin diyelim. Beşiktaş antrenmanından canlı görüntüleri sizinle paylaştık. Derbi mücadelesi öncesi açıklamaları ekrana getirdik.